Herkese selam, PES Türkiye ve PES yani kanallarına abone olup bildirimleri açan, aynı zamanda attıkları her videoya like atanlar hem bin elli coin kazanıyor hem de PlayStation dört çekilişine hak kazanıyor.
Hepsi açıklama kısmında yazıyor zaten.
Tamam, açıklama kısmına bakabilirsin. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bedirhan'ın kadrosundayız. Yaklaşık iki saatlik bir dilim öncesinde Kagawa Challenge yapmıştık. Yani bugün burada Kagawa'yı kesinlikle izleyeceksin kardeşim. Çünkü Kagawa garantiydi. Garanti olan ne? Onun ilk on bir oynayışı. Takım yönetimi diyoruz. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde Kagawa'yı O O S pozisyonunda görüyorsunuz. Videoyu izlemediyseniz videoyu izleyebilirsiniz. Toplam beş tane Player of the Week, yani Kulüp Selection ya da Player of the Week'ten hormonlu kart alma zorunluluğumuz zaten hep var. Aynı zamanda O O S'ye de Kagawa'yı koymuştuk. Varane'ı yedekle, yedekledim. E, kaleciyi yedekledim ve Haaland'ı da almak zorundaydım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada evet, P C'nin ekranı gitti. İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen unutmuyorsunuz. bin iki yüz doksan üç puanı var. dört üç. Hatta bir şey diyeceğim. O dört üç maçta mı ben yaptım Bedirhan'a karşı ya? Bedirhan, duyuyorsan beni yorumlara yaz. Ee, dört üç Atatürk'le sanki oynadım gibi ve ilginçti ya. Turkish Power hatırlıyorsunuzdur Bedirhan'ı. En son bence klasman o maçı ben yaptığım gibi hatırlıyorum ama bakacağız şimdi. Güncelleniyor ve bin dokuz yüz doksan beş bulut geldi. Galatasaray demiş. Bakalım hemen şöyle kontrol ediyoruz. Yükselişte gelenler var. Messi yükselişte gelmiş. Rummenigge'yi koydum. Messi'nin plaseleri çok iyi arkadaşlar. O yüzden bunu belir burada hadi onu onu oraya koydum. Onu koydum. Tamam oldu. Evet. Bu, bu şekilde. Hemen şöyle kontrol ediyoruz. Full hormonlu oyunculardan ve bir tane de Legend bin dokuz yüz yetmiş altı ama takım gücü var. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için sizlere sıfırdan kadro yapmamı istiyorsanız Instagram Serdar Coşar'dan on dört bin aboneli takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bu videoda iki bin like geçerse sizlerin kadrolarıyla maç ve kadrolar oluşturmayı günde iki videoya çıkaracağım. Ötesi var mı ya? İki tane kadro oluşturacağız. Bu arada konsolda oynayanlar konsoldan da yazabilirler. Konsolda da yapabiliriz. Hiç problem değil ama puanınızı düşürürsem şimdiden affola. Çünkü çok da mobilde özellikle iyi bir oyuncu değilim. Cristiano Ronaldo ile başlayacak. Dikkat edelim. Kontrollü oyun. üç stoper, üç dos oynuyoruz. üç dos oynamak kötü bir şey değil. Ee, yine hücumda başarılı olabileceğimize inanıyorum. Joshua. Verdi pasını. Maradona. Oğlum seyirciler çok fazla bağırmıyor mu ya? Araya. Almamız lazım. Kapattık. Bir pas al. <sighs> Ah. Hocam yedek bir top varsa yalnız bu top stadın dışına çıktı. Arkadaşlar baksanıza, burada adam da haklı ama. Adam da yani şey yapamadı. Ekran değiştir diyorum. Şöyle bir katakulli yapmaz herhalde. Carlos. Pas Varan. Varan köşeye. Maldini. Pas Patrick Vieira'ya. Şimdi çok ya çok yaslanma Messi.
Kapatıyoruz. Aldık. Kaleciyi çıkardım. Gol pozisyonu. Bence pas vermemesi lazımdı. Uzun gönderdik. Lionel Messi indirirse delikten de top indirirse zaten oyunu kapatırım yani ben. Gerçekçi olmak lazım. Carlos aldık. Pasımızı da verdik. Şimdi bir pas. Rashford. Messi gördü. Messi dönmeye çalıştı. Dönerse senindir Messi. Döndüğüne göre bizim. Şimdi Patrick Vieira Kagawa'yı gördü. Şimdi Kagawa. Oy, çok iyi çalım geçmedi. Bas. Cristiano Ronaldo çok güzel döndü. Köşede Maradona var. Bas yavrum ona. Bas Maradona. Küçük enişteye bas yavrum. Küçük eniştenin hareketlere bakar mısın? Pas. Varane aldı. Ah ulan ah. Attık. Şimdi Messi. Messi pas. Orada çok güzel. Kagawa ayak dışı olmadı. Bastık, tekrardan aldık. Beckenbauer. Patrick Vieira aradan geçti mi? Aldık. Oğlum oyunu bozduk. Ekran değiştir diyorum. Tekrardan değiştir diyorum. Şimdi Beckham. Beckham. Neyse ben, benim telefonum çalmış olabilir arkadaşlar. Gönderdi. Basıyoruz. Maradona araya geçmedi. Carlos aldı. Pasını verdi Maldini. Attı. Patrick Vieira verdi pasını. Beckenbauer. Attım ortaya. Şimdi Kagawa. Kagawa pasını verdi. Çok güzel, içeride boşluk. Ver. Rashford bir sıfır. Çok güzel bir çalım. Maldini aldı. Pasını verdi Beckenbauer. Ortaya göreceğim şimdi. Patrick Vieira. Pas Kagawa'ya doğru da. Hani adam... Ana! Kral sen Kagawa'ya böyle bir... Böyle bir hata. Böyle bir hata. Geçmedi Pavard. Allah'ım neden bizim iyi dediğimiz şey iki saniye yaşamıyor ya? Rashford. Beckham. Beckham. Sazlıklardan havalanan ürkeklerin sesi. Dondu. Evet lütfen. Maç bitti.
Bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Güzeldi, güncelleniyor bakalım. bin yüz on altı, bin yüz altmış bir pardon, matematik hocama da buradan sevgiler. Hakkı geldi. Şöyle bir bakıyoruz. Kagawa yine oynayacak. Varane düşüşte geldi. Fofana ile yedeklemiştik çok şükür ki. E, Rashford, Rummenigge, Kagawa. Oğlum nasıl, ne oldu da? Oğlum Fofana'yı aldık biz, boku yedik. Aa böyle oyna böyle. Aa bir dakika. Bir dakika bak bak bak. Bak şimdi. Onu oraya koysam onu. Oğlum biz Beckham almamış mıydık oraya? Ana! Hayır bir dakika. Hayır hayır. Hayır bırak. Olmaz olmaz. Allah'ım çok büyük bir hata yaptım. Ya Allah kahretmesin.
Moralim çok bozuldu. O zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi oyuncu değişikliği hakkını da kullanamam. Arkadaşlar David Beckham'ın sağ bek kariyeri vardı. Ne kadar kariyecek bilmiyorum da şimdi. Şöyle basalım. Evet. Sağ bek kariyeri vardı bunun. Devam. Nasip buymuş. Bak nasipten öteye yar olmaz. Nasip buymuş. O adamın orada oynaması gerekiyormuş. Bizi yakarsa şimdi var ya küfürleri basarım. Kagawa'yı bak ne nasıl geriye çektim farkında mısın? İşte göt korkusu böyle bir şey. Aldık. Beckham çok güzel gördü. Orada Reş var. Reş pasını verdi geçti. Rummenigge oraya atmamıştım canın sağ olsun bir tane. Ronaldo ara top. Al. Beckham verdi pasını. Carlos iyi pas. Patrick Vieira. Rummenigge tekrardan Reş. Kaçtı Reş. Gol pozisyonu. Ay yapma Reş.
Belalım.
Ah be oraya oraya gitseydim. Bas. Bas. Ama Kagawa bu kadar da bak canımı sıkma benim ama be. Aldık. Ona bomboş lan. Reş. Reş. Pasını verdi. Gol pozisyonu attım. Kagawa. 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 Nerelerdesin bücür cadım? Nerelerdesin çekik gözlüm? Üzümlü kekim. Seni bekliyoruz iki saattir. İki saattir senin götten bacaklı senle gol atmaya çalışıyoruz. Ronaldo. Çok kötü, çok kötü. Kapat. Alama artık hayatım. Hayatım alama artık. Onu, onu yiyeceğiz de. Carlos çıkmadan vurabilirsin. Devam. Çıkmadan vurabilirdin. Carlos'u şöyle geriye çektik. O boyla ne yapacaksa artık. Orta. Hayır arka tarafa çok iyi. Çok iyi. Top dışarı çıkıyor. Maradona'yı orta açtı ya. Valla. Uzun bir top. Campbell hata yapmazsın. Süper. Roberto Carlos. Attık. Şimdi orada Patrick Vieira var. Pası çok iyi. Harikasın. Kagawa. Aslında faul yaptım ha. Attım araya. Şimdi gol pozisyonu. Oy! Kalede Courtois var. Kalede Courtois var. Ana! Ana! Pas! Rashford! Üzümlü kekim. Rashford! Belalım benim. İki gözümün çiçeği.
Basıyoruz. Aldık. Bak kim var? İzle. Rashford. İçimde kaldı lan. Yemin ediyorum. Bak Rashford'a bak nasıl koşuyor. Oğlum var ya. Aldık. Pas bizde bizde. Kaç oğlum? Ara top. Şimdi bir pas. Kagawa. Attım. Beckenbauer. Reş abi bak. Sürekli kaçıyor Reş. Ara top. Kagawa hüzünlü kek. Kagawa. Böyle çok golü var Kagawa'nın. Kagawa. Çekik gözlerden görememiş olabilir. Courtois. Courtois. Bas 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 bas. Ah be. Davis. Aldık. Şimdi bir pas. Patrick Vieira. Çok hissettim. O yüzden kaleye dönüyorum. Aldım. Rummenigge. Senin nasibin o be. O senin nasibin be. Kaleci. Davis. Kagawa. Kagawa'ya bak lan. Ana. İyi dedik ya. Basıyoruz. Ara top. Çok kötü yakalandık. Santra'ya dikkat. Sant şey bug'ı. kırk beş artı bug'ı. kırk beş artı bug'ı geliyor. Bak faul yokken faul verdi. Yedik golü. Kesin yedik abi, kesin. Kesin yedik golü. Messi. Bak o gol olur. Orta. Vurdum. Çık. Yalvarırım çık o top. O top çık artık. İşte bu. İlk yarı iki sıfır. İkinci bir tane şut var ya. Gözünü seveyim. Bir tane kaleye şut var ya. Bu maçın hakkı galibiyet ve bizim hakkımız ya. Santra'ya çok dikkat şimdi. Milesi ile santra yapmak çok güzel. Attım. Nasıl ama? Bak oradan oraya. Hepsi bunların bak bilerek yapılan şeyler. İzle beni. İzle. Eyvah. Basıyoruz. Aldım. Hiçbir şey yok. Beckham'ı görüyorsun değil mi orada? Şimdi Beckenbauer. Pas. Kaka. Ya bak şunu yapma işte ya. Ortaya. Kagawa. Şimdi harikasın. Reş. Veremedik. Maradona. Aa bende bende bende. Kagawa. Aa! Hoca! Etki altına bırakmaya çalışıyorum. Hiçbir şey yok aslında. Ara top ama tabii ki de araya girdik. Carlos. Maldini. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Attım. Beko.
İstemediğim yerlere atmaya bak. Oo, çok iyi faul yaptım lan. Ronaldo gidiyor. Yukarıdaki adamı tuttum. Alabilirsin. Bence alırsın. Maradona'dan alırsın ya. Oldum Patrick Vieira'yla. Şimdi baktı. Pas. Rashford. Rashford pasını verdi. Patrick Vieira gidiyor. Patrick Vieira gole gidiyor. Kendim atacağım dedi. Keşke demeseydi. Keşke demeseydi. Courtois gönderdi. Gönderdi yerde bas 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 bas. Aldık. Şimdi attım. Rashford. Rashford. Rashford.
Belalım.
Ha, hoş geldin ya yüreğime. Boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar burada yorumları falan okuyayım ben. Ee, sıfırdan kadro kurmak çok güzel oluyor abiden. Bu o maç bitti çünkü benim için. Ee, abi like'ımı attım, seviliyorsun. Bu arada maçımız da bitmiş oluyor kardeşlerim.
Bir beş dakika daha oynasaydık be abi.